Kankilerim selamun aleyküm, ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ayşom'la bu sefer de sadece hafif makinelerle oynama challenge yapıyoruz. Reis gelen yok mu?
Evet. Gelen yok, göremedim ama ve lakin hafif makinalı da bulamadım lan. Niye böyle oldu?
Gülüm valla ben bir tane P doksan buldum.
Aha, U M P buldum ben de.
Hadi oğlum bir tane de Uzi ya da U M P ver. Gidin milletin içinden geçin. Haydi. Bu arada bu challenge da zorlu bir challenge ya gülüm.
İstersen U M P tabii ki de zorlu değil. Uzaktaki adam için zorlu bence. Uzaktakileri nasıl tutacağız?
Ya arkadaşlar zorludan kastı Ayşe yengenizin dediği gibi uzaktaki adam değil. Benim için zorlanmadan kastı mermi yetmiyor. Aa ya inşallah bu keklikler buradadır da. Atladığımız yerden kill alamadık. Normalde bizim şu an quit atmamız lazım. Gülüm bak. Aa tepede birisi var.
Hangi tepe?
Aa bak ne yapıyor lan o? Bak hafif makineyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir headshot vurdum.
Boncuk atıyor.
iki üç tane body vurdum. Delikanlı. Tamam peki. Peki peki anladık.
Aha! Delikanlılar. Delikanlılar, sakin delikanlılar.
Ağzını kırdım. Bir de dikenli kaskı var. Sen ne ayaksın lan öyle? Ha?
Ben çok kötü yerde kaldım.
Ya sen ne kötü yerdesin. Adam beni öldürüyordu az kaldı gülüm. Ama.
Boncuk atıyor, boncuk.
Ulan nasıl ölmedi? Arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Senin ölmeme ihtimalin yoktu be birader. Hani ciddi manada. Sen hayatının şansını... Oğlum ne oluyor lan?
Kaldırma yeri de dolu, kaldırma tepe de dolu.
Gülüm onu bunu bırak da benim mermim bitti. Oha.
Çok yedi lan o tepedeki.
Gördüm, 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 gördüm.
Sana kaç mermi lazım? Ben sana dokuz milim bırakırım. Gel yanıma.
Gülüm dokuz milim de alırım, sıfır kırk beş de alırım.
sıfır kırk beş ben oynayacağım. Sen bana sıfır kırk beş at, ben sana dokuz milim atma altmış tane. Gel yanımda.
Ya oyna ya reis, oyna, bunlardan korkan bunlar gibi olsun ya.
Mermi almıyor mu?
Ama bayıl artık, kurban oldum. Bayıl, bayıl. Bayıl delikanlı, tamam. dokuz milim hafif makinelerle oynuyoruz da arkadaşlar. Ya da kırtasiyeye gidip bir tane silah alsam daha iyi oynardım ha. Ne oluyor lan?
Sakin.
Ne oluyor gençler? Ne oluyor gençler? Siz şapalığı hak etmediniz mi? Vallahi bence hak ettiniz.
Araç.
Gelsin gelsin ya. Gel gülüm gel. Bak arkadaşını kurtarmaya gidiyor. Gitsin.
Aşağıdan kurtaracak.
Tamam gitsin.
Gitsin.
Kill alırız.
Geliyoruz lan.
Gülüm sence kurtarmasına izin verelim mi vermeyelim mi? Bak şu an gidiyor.
Verelim sonra onu öldürelim. Verelim onu da öldürelim. Dur.
Bak bütün umutlarla gitti. Arkadaşını kaldırıyor. Kurtar yerim kurtar. Ulan kurban olurum lan sana.
Aga be.
Ah be. Gülüm kurtardı şaka bak ha. Vallahi tepemize mepemize inebilir.
Kurtardı. Lan üç kişi kurtarmış ya.
Evet evet diyorum ya sana.
Anasını satayım, üç olduklarını bilseydim.
Onu baydım bir tanesini.
Diğerleri nereye düştü ben görmedim.
Üç mü tuttu iki mi tuttu ya? Aha.
Biri şuraya açığa düşmüş. Şurada açık.
Baksanıza mermi gitmiyor adama ya. Vallahi mermi gitmiyor be.
Vallahi gitmiyor ya. Bu vektör ne zıkkım bir şey ya.
Tamam gel gülüm şu kekliği oynayalım.
O duvarın arkasında gördüm onu.
Keklik gel. Gel oğlum gel. Ama gülüm yani
Ama gülüm ne? Ama gülüm ne? İkimizin kanalıydı hani.
doğru söylüyorsun gülüm, haklısın. Vallahi haklısın.
Nasıl içten olmayan bir haklısındı bu ya.
Ama yani adamı ben rushlıyorum yani. Ne oluyor lan?
O ne lan? Tepeye düşmüş biri de.
Ah be canı bir ha, canı bir bir. Hop. Oğlum abi makineyle oynamak da komik ya.
Ulan bu vektör gitmiyor ya.
Gülüm şu önümüze gelsene bak, burada adam vardı. Oğlum bu bana var ya.
Çok yedi.
Nerede nerede nerede? Desene gülüm.
Yala.
Desene desene bana desene.
Tepede bir tane var.
O da benim hakkım ha. dört iki iki gülüm.
Yo. Yo.
Nerede lan bu adam arkadaşlar?
Bence o bu tünelin içinde, ne diyorsun?
Bence çıktı gitti aşağı doğru. Bas bas git gülüm git. Şu aşağıda zaten deli koşturuyor, belki odur. Aa dur bakayım burada bir. Sen aşağıdaki baygınlarını çektin mi?
Evet.
Ya bu botçuk kim ateş ediyor? Baksana mermi taksi tutsan elli lira yazar ya. Nasıl gidiş şekline bak. Gel gülüm gel.
Dolu dolu, kaldırma yerinde dolu.
Bir havaya bak bakayım gülüm. İnenler var mı? Gördüm.
Bakıyorum.
Aa, aa anladım.
O, o, o bu, o bu.
Aa. Tamam tamam o bu. Yukarıdan bir kişi düşebilir gülüm.
Evet.
Diğerleri düşemez.
Tamam.
Ama nereye düşebilir? Ha düştü lan, buradan geliyor lan cıbıldak.
<laughs> Nerede?
Şurada birini gör. Gülüm alan dışıymışız. Araba.
Arabaya al.
Arabayı al.
Arabaya al gel.
Gülüm ortak kanal diyorsak benim sözümü dinlemen lazım ya.
Allah Allah, ortak kanalsa niye her şeyi ben yapıyorum ya?
Allah aşkına ne yapmışsın? Sanki ne yapmışsın?
Hep arabayı ben alıyorum ya.
Ne olmuş yani? Ulan ne olmuş ya?
Olamaz ya, olamaz, yeter ya.
Oğlum bu deli bu arabayı nasıl buraya sokmuş lan? Bak. Vay paşam. Paşam ne yapıyorsun paşam?
U M P mermisi lazım artık ya. Mermi yok, mermi.
Harbi bende de yok ha. Bin gülüm.
Şu evlere bakacağım.
Bin gülüm.
Abi, abi mermi yok.
Bin gülüm.
Mer Hay ben.
Bin gülüm.
<laughs> Sakin ol.
Ağaç kakan gibi güldüm ha.
Rahat ol ya.
Sen bana U M P mermisi ver, ben sana dokuz milimleri vereyim.
Oy.
Yoksa öyle bir şey yapmazsak yandık. Ben sana her türlü dokuz milim atarım. yüz seksen tane. Bana dokuz sıfır kırk beş verirsen.
Vallahi altmış tane var gülüm ekstra, onu verirsen veririm. Sen de gitme. Keklik gibi adamlara bütün mermilerini harcama gülüm.
Sensin keklikten aldım ya her attığımı vurduğumu. O ne lan?
Tamam da bir adam on beş mermi hak ediyorsun, sen gidiyorsun ona kırk beş mermi atıyorsun.
Yavrum bu dırırt diye atıyor, anlamıyorsun.
Şş, sessiz sessiz sessiz.
Ha? Burası var ya.
Buradan itibaren bir yayan şekli bak gördüm.
Çok çok fena.
Son anda düştü.
Başka da var ha. Kaldırma yeri de dolu. Bak araç var.
Aa göstermiyor ya. O botu vur gülüm.
O ne lan?
O botu sessizce hallet.
Neredesin lan? Gayet sessiz oldu değil mi?
Gayet sessizdi gülüm. Eline sağlık.
Ben niye sessiz konuşuyorum yavrum Allah aşkına, önün dolu ha senin. Aa evet orada.
Alan geliyor gülüm.
Lan bu o beyazlı değil mi lan?
O manyak mı cidden? Kardeşim alan düşsün alan.
O, o beyazlıya benzet.
Hadi oğlum. Oha! Gülüm e, şurası alan. Buradan beni tutabilirsin. Gelsene. Oynuyor lan aslında, vursam mı?
E o... Reis ne yapıyorsun gözünü seveyim.
Gülüm vurman lazım onu. Vurman lazım.
Ya ama bir tut bir tutma önüme geliyorsun reis.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar az önce on iki kişi falan vardı. İkinci olduk la, anlamadım hiçbir şey ama. Hadi gülüm bu sayılmaz, bir daha girelim. Sadece hafif makineli silahlarla oynama challenge yapıyoruz da şu Uzi'yi elinden aldın ya.
Sadece hafif makinalı challenge yapıyorsak ben de Uzi'yi alırım.
Tamam P doksan da hafif makineli değil mi? Hafif makineli makineli.
Evet. Hafif hafif makinalı önümüzde adamlar var.
Ne oluyor lan? Ha? Vay benim paşam ne haber ya? Vay benim paşalarım, ne yapıyorsunuz siz ya gençler?
Aldın mı ikisini de?
Üçünü de aldım gülüm, gel.
Ne diyorsun ya?
Arkadaşlar sadece hafif makineyle oynuyoruz ve şova başladık şimdiden. Gülüm sana bir şey diyeyim mi? Bu kıyafet sana çok yakışır.
Hangi kıyafet?
Bir giy bakayım.
Mavili mi?
Ya evet evet.
Yok yok ben onu beğenmedim.
Bu var ya arkadaşlar, şok olmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Elimde vektörle şey var. Uzi var birini... Ne oluyor?
Oh!
Anasını satayım ne oluyor?
Aman aman aman. Canı çok az, oynuyorum.
Bana gelseydin.
Oy! Oy oy oy.
Çabuk koş çabuk koş. Ölüyorum, balonla koş balonla koş.
Ölüyorum beni biraz anla.
O nereden çıktı lan?
Gülüm bana da çok güzel vurdu biliyor musun kardeşimiz?
Aklım çıktı. Arkadaşlar bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Siz ne derseniz yapıyoruz. Demişsiniz ki hafif makinalı oynayalım. Biz de oynuyoruz değil mi reisim?
Tabi gülüm tabi. Başka challenge fikirleriniz varsa arkadaşlar zorlu böyle yazabilirsiniz. Çekinmeyin, utanmayın oğlum, biz bir aileyiz lan. Vallahi biz bir aileyiz. Yo, atın. E bu Power Plant'in lootuna ne olmuş arkadaşlar? Bir tane bile kit yok.
Harbiden ben ölüyorum ha.
M dörtlere bakın arkadaşlar.
Market yok mu ya market?
Gülüm bir adam daha geldi şu an sağ tarafta.
Bu canla ölürüm.
Bu e-sporcu da diğeri gerçek olabilir.
Marketten bir kit alacağım ben.
Al gülüm, al hayatımın anlamı, al.
on param var, yetiyor mu?
Ben üç tane kit alsam acaba sana kalmayabilir he.
Ya al!
Harbi kalmıyor mu da? Tamam al reis.
Çok sinirli. Kit at.
Tamam al gülüm, ne bileyim ben sanıyorum ben aldıktan sonra sen de alabiliyorsun ya.
Aa burada.
Reis vuramadım bak, sana saldım o ki. Aa.
Vurdum, tepe dolu.
Tepe harbiden dolu. Ve benim P doksanımla o adamı vurma ihtimalim çok düşük. O yüzden açı almamız lazım. Gel.
Nerede olduğunu gördün mü adamın?
Vallahi ne bileyim tepede bir yerde. Atla gülüm, götürürüm seni. Bana ateş ediyor terbiyesiz.
Aa.
Sen bin.
Terbiyesiz. Niye daldık ki?
Nasıl niye daldık ki? Ne yapalım?
Ağacın dibinde. Burada dur. Burada dur, ağacın dibinde baygın var, onu çek.
Oo, sen çek onu. Ben gerçek oyuncuyu çekerim gülüm. Botu sana saldım. Bin reisim.
Senin silahların neydi?
Reisim bin, P doksan Uzi. Bin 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 bin. Çok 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 adamlar geliyor çok.
Geldim.
Arkadaşlar Ayşe yengeniz loot yapıyorken Ayşe yengeniz o loot'tan tek bir cümleyle koparabilirsiniz. O da adam geliyor.
<laughs>
Adam geliyor dediğiniz zaman Ayşe yengeniz her şeye bırakır.
Aynen, tedirgin olduğum için hemen bırakıyorum arkadaşlar. Sen beni tanıyorsun reis.
Ya gülüm sen benim best duo'msun ya. Ben best duo'mu tanımayacağım da.
Aa, karşıda adamlar var lan.
Oğlum.
İki kişi. Çok kötü yerde mi durdun? Bana mı öyle geliyor?
Ne oluyor lan?
Açılıyor teki, açılıyor. Bomba salla oraya.
Canı çok az. Onu baydım.
Tamam, ağaçtaki kaldı. Aracı patlatacak.
Ya P doksan da. Gülüm sen evlere geçsene. Solumdaki eve geç, oradan gelecek adamları çek.
Tamam, ben buradan alacağım, sıkıntı yok.
Baydım onu.
Çektim onu.
Gülüm bir kit basıyorum. Adam bana headshot vurmuş lan M yirmi dörtle. Biri daha var arkada.
Ne biri?
Ya botçuk ne yapıyorsun ya? Ama burada çıkılır mı kardeşim, aklım aldın ha. Gülüm sen benim killerimi topladın mı?
Toplamaya çalışıyorum. Aklım çıktı. Oğlum bana nereden sıkıyorlar ya?
Oo. Bir saniye gülüm. E gülüm dokuz milim bitti, biz ne yapacağız?
Al al, ben U M P kullanayım, al. Biraz atayım sana.
At at at.
Bu kadar var.
Bu adam gidiyor arkadaşlarını kaldırmaya. Acil binsene gülüm.
Nasıl? Çektim ki ben onu.
Hayır tam çektim de adam şuraya da git. Bu arabanın tekeri gitti. Buradan acil bir şekilde tüymemiz lazım. Ata ata bana on tane dokuz milim mi attın gülüm?
elli üç tane attım, ne on tanesi.
Bu adam tepemize düşebilir he. Aha bundan çıktı lan dokuz milim. Güzel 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 güzel. Bu arada dikkat ettim de dokuz milim mermileri çok hızlı bir şekilde tükeniyor ya.
Evet, seri atıyor ya tırırt diye. Ne diyeymiş?
Nasıl atıyor? Tırrrr diye.
Tırırt diye. Bu bize pusu da kurmuş olabilir ha.
Ya yerim onun pususunu, önemli değil de. Ya araba lan.
Ulan araba.
Kardeş sen nereye ya? Gülüm gel gel.
Durdu mu?
Yo yo gidiyor. Ama aşağıda fight var. O ne lan öyle?
Dikkat et ha.
Vay benim canım kardeşim kit basıyorken vurdum.
Nerede?
Önümde gülüm. Bas reis.
Sen sür. Sen sür.
Ya nasıl ben sürüm ya.
Ben nereden bileyim adam nerede? Şu metrisin önü bir uzun alan. Bir tek seni sevdim. Gerisi yalan. Aa!
Oo delikanlı.
Sakın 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 ha.
Delikanlılık abidesi ya kardeşimiz. Biri daha indi.
Aa, yeni düştü.
İki headshot yedin kardeşim. Oh be. Gülüm alan geliyor.
Öldü mü?
Alan geliyor da benim onun mermisine, lootuna bakmam lazım. Sen arabayı alsana gülüm.
Bir tek seni sevdim Geblom, gerisi yalan. Çabuk gel GEBLO, çabuk çabuk çabuk.
Gülüm geliyorum.
GEBLO ne ya? Yavrum çabuk gel, çabuk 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 çabuk.
Ama senin sürmen lazım. Birazcık sürsen öleceğim ve canım az bak.
O zaman o zaman süreyim süreyim süreyim, çık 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 çık.
Sür gülüm sür. Alan çünkü çok vurur burası değil mi ki?
Bak önümüz ama önümüzde adamlar var. Ben nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Evler dolu, şu şöyle oynayacağım. Şurada bir durayım mı? Bir canını topla.
Dur gülüm dur dur. Tamam dur.
Riske atmayayım.
Aha gördüm adamı lan.
Nerede?
Şu evin önündeydi.
Şu tarafta da biri var. Dikkat et. Gene alan dışıyız ya.
Dikkat ki. Gördüm koşuyor sazan. Bu ne oğlum bu S dört. Ayşo güzel aldın ha. Reisim eline sağlık.
Güzel alırım, güzel alırım. U M P dört X efsane oynarım. Gel.
Gülüm nerede bu adamlar ya? Aha. Vay keklik vay. Helal reis. Sona botlar mı kaldı anlamadım ki gerçek oyuncuları aldık diye.
Olabilir bu arada. Ne oluyor?
Şimdi buradan bir A K M sesi.
Aha iç, içeride, içeride, içeride.
Son bir. Reis al, sona bot kalmış. Yapacak bir şey var mı? Yok. Buna ne yapalım? Bekle bekle.
Seni var ya, ben yaydırım lan.
Ya gülüm bir dur da tava atma yarışı yapalım be.
Hayır.
Kanki ya ilk denemede talihsizlik oldu, başaramadık. İkinci maçta birazcık kötü geldi, yalan yok. on üç kill bende, sekiz kill Ayşe yengenizde. Toplamda yirmi bir kill win almayı başardık. Sonuç itibariyle challenge'ı tamamladık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın kankiler.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.